Taşkent'te Türk Devletleri Teşkilatı kapsamında çok modlu taşımacılık forumu var. Forumda Türk devletleri arasında yük taşımacılığını artırmaya yönelik güncel konular görüşüldü. Taşkent'e döneceğiz. Muhabir arkadaşımız Şahruh Bek Alimov, konuğu Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Durmuş Ünüvar'la bizi bekliyor. Sözü Şahruh Bek'e ve Sayın Bakan Yardımcısına devredelim.
Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkelerinin Ulaştırma Bakanlıkları arasında bir uluslararası forum düzenlendi ve birçok ülkeden Ulaştırma Bakanlığı'ndan ve aynı zamanda özel ve e, kamu şirketlerinden e, önemli kişiler katıldı. Bugün yayın konuğumuz var. Türkiye e, Ulaştırma Bakan Yardımcısı Sayın e, Durmuş Ünüvar bugün yayın konuğumuz. Yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu forum e, yanılmıyorsam ikincisi düzenleniyor ve bir öncekiyle bugünkü forumun güncel konuları nedir ve ne gibi kararlar bekleniyor?
Türk devletlerinin e, araları, birbirleri arasındaki işbirliğini arttırmak amaçlı ve bağlantısallığını nasıl daha fazla arttırırız? Sadece Türk Devletleri Teşkilatı üyeleri arasında değil, bölgesel ve global lojistikte de güçlü bir unsur haline gelmek üzere politikalar belirleniyor. Türkiye zaten lojistik dediğimiz zaman bölgesel ve küresel olarak vazgeçilmez bir ülke. Bunu da her yerde vurguluyoruz. Bu anlamda dün e, Uluslararası e, Transport Forumu vardı. Bugün Türk Devletleri Teşkilatı'nın bu etkinliği oldu. Şimdi de Demiryolu özelinde Kaska Plus oturumuna geçeceğiz. Dolayısıyla ulaşımın her modunda Türkiye var ve e, Türk devletleri ile e, işbirliği çok önemli. Ortak hareket etme, ortak master planlar yapma ve ortak e, lojistik yönetimi çok önem arz ediyor. E, bu, bu doğrultuda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Az önce açılışta da sizin konuşmanızda da vardı. Orta koridor meselesi ve orta koridorun kullanımının artırılması söz konusu. Yakın dönemde bu e, konuda bir önemli gelişme bekleniyor mu?
E, Türkiye zaten lojistik altyapısını son yirmi üç yılda ulaştırma ve altyapısına üç yüz milyar dolar yatırım yaptı. Bu yatırımı yaparken sadece bu yatırımdan, bu altyapıdan Türkiye faydalanmıyor. Bölge ve küresel ülkeler de faydalanmakta. Dolayısıyla her geçen gün Türkiye'nin bu tecrübelerinden diğer ülkeleri de bağlantılayarak e, kapasitemiz var, çok daha fazla arttırarak da devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Programınız günce çok yoğun. E, sizi tutmayalım. Evet, e, bugün Ulaştırma Bakan Yardımcısı e, Durmuş Ünüvar bugün yayın konuğumuzdu ve Taşkent'te düzenlenmekte olan Türk Devletleri Teşkilatı Ulaştırma Forumu kapsamında e, güncel konuları ve bu konudaki görüşlerini paylaştılar. Bu forum kapsamında dediğimiz gibi Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkelerinin bakanlıkları, Ulaştırma Bakanlıkları yaptıkları çalışmaları ve ortak işbirliğini geliştirmeye yönelik fikir ve önerilerini sunuyorlar diyerek sözü Taşkent'ten size bırakalım.